Narlıdere'de Tarımsal Kalkınma Kooperatifindeyiz. Hemen yanımızdaki beyefendiyi bir tanıyalım ve burayla ilgili biraz konuşalım. Evet, önce isminizi alabilir miyim?
İsmim Nurettin Aydın.
Nurettin Bey, kooperatif hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Çalışmalarınız hakkında.
Kooperatifimiz bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş olup üç bin metrekare alanı içerisinde soğuk hava deposu olarak başlamış bulunmakta. Bölgemizde ilk kurulan soğuk hava deposudur. Ee, bunun yanı sıra kooperatifimizin marketi ve kasa basma makinesi, bunun da yanında, e, Büyük Bursa halinde dükkanımız bulunmaktadır. Üreticilerimizin ürünlerini öncelikli olarak soğuk hava deposunda muhafaza edip Bursa haline ve bunun dışında şehirler arası, yurt dışı ihracatımız vardır.
Kendi kasamızı üretiyoruz dedik. Arkamızdaki cihaz da onlardan biri.
Evet. Yani
Peki bölgedeki tek yer mi? Yani tek kasa, diğer yerlerde de böyle kasa üreten yerler var mı?
tabii ki kasa üreten yerler var ama biz, e, burada maliyeti en aza indirebilmek için kendi kasamızı kendimiz basıp üreticiye daha faydalı olabilmek için bu tesisi kurduk.
Peki burada kaç kişi çalışıyor ve e, depolama alanımızdan bahsettiniz. Ne kadar ürünü depolayabiliyoruz? Ne kaç ay depolayabiliyoruz? Onlardan da bahseder misiniz?
Soğuk hava depomuzda iki bin tona kadar muhafaza edebilmek kapasitesine sahibiz. Kasa makinemizde yedi yirmi dört iki bin kasa basıyor günlük. Ee, içeride çalışan depoda beş kişi var. Kasa makinesinde de iki kişi var. Bunun yanı sıra devamlı olarak üç kişi burada çalışıyor.
Peki e, biraz atladık ama başta sormam gerekeni sona sakladım herhalde. Buradaki göreviniz nedir?
Buradaki görevim, ben muhasebeye bakıyorum burada.
Burada muhasebe yetkili olarak burada.
Evet. Evet, evet.
Peki teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, Narlıdere'de Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde başkanı yanımızda Muhittin Kalpan. Kendisine söz vermeden önce buradaki tarımsal faaliyetleri ve diğerlerini kendi ağzından dinlemek istiyorum. Evet efendim, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Size hoş geldiniz.
Narlıdere dedik ve tarımsal alan dedik. En verimli topraklar burada. Evet. Narlıdere'de şeftali, armut, deveci armutu, daha benim sayamadığım birçok sebze ve meyve. Peki kooperatif olarak çalışmalarımız ne durumda?
Bizim işimiz tarımla uğraşıyoruz. İşte buzhanemiz var. Köylerin mallarını pazarlamaya çalışıyoruz. Hal işini yapıyoruz. Hal dükkanımız var. Köyde market işletmeciliği yapıyoruz. Öyle idare edip gidiyoruz.
Peki sadece Narlıdere köyüne mi hizmet veriyoruz yoksa çevredeki köylere de?
Çevre köylerde mesela şimdi ben Dudaklı köyünden geliyorum. Oradan bize mal yapan arkadaşlar, komşular var. Orada hizmet ediyoruz. Kendi köyümüzden. Serbest piyasa her yerde her iş yapıyoruz.
Peki bu verimli topraklarda şeftali ve deveci armutunun dışında neler yetişiyor?
Şimdi Santa Maria, şeftali. Her şey yetişiyor. Narenciye hariç portakal, muz, limon, o tür hariç her şey yetişiyor burada.
Peki soğuk hava deposundan nerelere gidiyor ürünlerimiz?
Şimdi şu anda bugün şu anda Ankara bu market bir market zincirine çalışıyoruz. Yanımızda zaten büyük şirket var gene. Onlara mal yapıyoruz. Bir de kendi dükkanımız var Bursa'da, oraya çalışıyoruz. Evet.
Dönüşüm olarak da plastikten kendi sandığımızı üretiyoruz.
Evet.
Az önce içeride biz gezdik, soğuk hava deposunu da gezdik.
Evet. Evet. Evet.
Bir de dediler ki bahçemiz var, arazimiz de var. Ondan da bahsedelim mi?
Tabii biz de ufak bir tarım faaliyeti gösteriyoruz kendimiz. Artı bizim ürünlerimiz hepsi kendi markamızdan gidiyor. Böyle çarşıda, pazarda bir yerdeki Narlıdere, S S Narlıdere markasıyla beraber alabilirsiniz. Her şeyi kontrol altında. Öyle ilaç kalıntısı olmayan ürünleri alıyoruz. Takip, çok sıkı şekilde takip ediyoruz.
Peki e, kendi ürünümüz dediniz, kendi markamızla satıyoruz. Elma ağaçlarını görmüştüm. Başka da var mı?
Yok, bizim e, müstahsilimizden olan kendi köylümüz, kendi malımız. O elma bahçesi bizim. Kooperatifin kendi malı. Ama müstahsilden alıyoruz. Çünkü çok işimiz çok geniş olduğu için böyle mal yetecek gibi değil yani.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ben Narlıdere'de çok gezdim, dolaştım, sokaklarına tırmanırken derken acıktım. Dediler ki burada bir tane usta var. Önce bir seni tanıyalım.
Tabii ben Mevlüt Usta.
Mevlüt Usta'nın pidesini yemeden gitme dediler.
Evet, pidemiz çok güzeldi, çok meşhur bir pidemiz. Her gelen buradan size bir karışık pide atayım ben.
Peki şimdi... Of of of, karışık pide hem de.
Kıymalı, kuşbaşılı şöyle kaşarlı. A S T V izleyicileri de izlesin bu yaptığımız ürünü.
Peki bu buna eşlik eden başka tadını tatlandıran bir şey daha varmış.
Tabii ki.
Onu da böyle yanık sesinizle alalım, ben öyle duyayım.
Aynen, aynen içinde hem yüreğimizi, sevgimizi koyuyoruz hanımefendi biz bu işe.
Evet.
Eskiden de müzikle uğraştığımız için zaten insanın içinde sevgi oldu mu nasıl bir insanın kan yaşatırsa sevgiyi de insan da alkış yaşatır, sanatçıyı da alkış yaşatır. Burada bu şekilde de biz bu müessesenin başına geçtik. Hem işimizi yapıyoruz hem çalışmalarımız var. Önce pidemizi atalım. Amansız bir sevda geçti başıma. Yürek yandı, gönül yandı, ben yandım. Ziyan oldu, aktı gitti boşuna. Ömrüm yandı, dilim yandı, ben yandım.